Emekçi Hareket Partisi Genel Başkanı sevgili Hakan Öztürk hattımızda. Hakan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Siz şu anda hangi bölgedesiniz Hakan Bey?
Biz şimdi Adana'ya yeni ulaşabildik. Çünkü yolda çok sorunlar vardı. Yani benzin bulmak bir sorun, trafik sıkışıklığı bir sorun. Yani böyle bir temel ihtiyaçları almak falan bir sorun. Ancak gelebildik. Buradan da Antakya tarafına, Hatay tarafına geçeceğiz. Yani bu koşulları bu şekilde gözlemleyerek gidiyoruz adım adım.
Nasıl yollar şu anda? Ulaşım zor dediniz. Hani yolların da yarıldığı, uçuruma döndüğü yerler var. Oralara denk gelebildiniz mi? Onarım yapılmış mı?
O aşamaya gelmedik. Sadece yani durum şöyle, yani öyle bir yoğunlaşma olmuş ve yani sonuçta genel olarak yani tedbirsizlik her şeyi çok olumsuz etkilemiş durumdaki diyelim ki mazot almak isteseniz mazot için bile çok uzun kuyruklar var. Onları beklemeniz gerekiyor. O yüzden bir yerden bir yere gitmeniz çok zor oluyor. Yakıtınız bitmiş oluyor. Yani bunlarla şu anda karşı karşıyayız. Ama tabii yani şimdi ülkenin yaşadığı bu ağır büyük dram karşısında bizim bu yaşadığımız ulaşımdaki yani aksaklıkları hemen bir kenara bırakabiliriz. Gerçekten çok büyük bir yıkımla karşı karşıyayız ama yani bizim ülkemizde sorun bu yıkımları bir öngörmemek, ikincisi ders çıkarmamak. Aslına bakarsanız Japonya'dan söz ediliyor. Onların bütün bu konularla ilgili nasıl tedbirler aldıklarından söz ediliyor. Bizim coğrafyamızda deprem tehdidi, deprem sorunu bilinmiyor mu? Biliniyor. Bizim de tedbir almamız gerekiyor. Bizim de bütün bu inşaata ilişkin yaklaşımlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Mimariye ilişkin yaklaşımlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. İnsan yerleşimiyle ilgili yaklaşımlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Ama bunu yapmamakta ısrarcıyız. Bizim ülkemizde özellikle son 20 yılda, yani AKP iktidarı döneminde yani bir inşaat yapmak, insanları yerleştirmek, insanların barınma ihtiyacını karşılamak denilen kavram tamamen ranta dönüştü. Yani Tayyip Erdoğan zamanında güya bu sorunu her şeye rağmen çözeceğinden bahsetti. Yani bir kentsel dönüşümden bahsetti ama bu tamamen bir rantsal dönüşümdü. Yani bu şehirlerdeki bu sorunlu evler, sorunlu yapılar hiçbir şekilde tasfiye edilemedi. Diyelim ki bu evler yerine yeni konutlar yapılmak istendiğinde bile herkes gözüyle izledi ki koskoca yapılmış yeni binalar böyle aşağı doğru su gibi akarcasına yıkıldı gitti.
Bunun sorumlusu kim? Yani bunun sorumlusu olarak en sonunda biz bu ülkede yıllar yılı hükümet etmiş olanlara dönmeyecek miyiz? Yani bunun hesabını sormayacak mıyız? Ya bunun da mı hesabı sorulmayacak? Yani insanlar o yıkılmış evlerin altında kaldıklarında, kitlesel halde o binaların altında kaldıklarında dahi mi? Yani biz bu iktidardan, hükümetten hesap sormayacağız? Yani elbette ki soracağız. Bu da bizim için bir başlangıç olmalıdır ve gereğini yerine getiriyor olmalıyız. Ama yani bu görülmüş bir sorun değil. Yani Gölcük depreminden bile daha büyük bir mesele. Ve yıllar yılı o bürokratı oraya atıyorlar. O bürokrata 3-5 tane maaş veriyorlar. Bunu bilmem şuna başkan tayin ediyorlar. Bu kurumu bilmem şu merkeze bağlıyorlar. Onu Tayyip Erdoğan'a bağlıyorlar, Cumhurbaşkanı'na bağlıyorlar. Herkes talimat alıyor, herkes talimat bekliyor, herkes muhteşem. Ama deprem söz konusu oluyor. O deprem için gereken müdahalelerin hiçbirisi yok. Ve şöyle düşününüz, yani İstanbul'da veya ülkenin herhangi bir yerinde siz herhangi bir konuyu dile getiren, eleştiren, protesto eden bir sayfalık metin okumak isteseniz, toplansanız 100 tane insanla, oraya 1000 tane polis 10 dakika içerisinde geliyor. 10 dakika içerisinde. 10 dakika içerisinde devlet şak orada. Ama günler geçiyor, saatler geçiyor. İnsanlar o yıkılmış binaların altında bekliyorlar. Buraya uğrayan yok. Devletin tam da sorulduğu, tam da ihtiyaç duyulduğu, kamunun tam da ihtiyaç duyulduğu yerde kamu yok, devlet yok, bir ortak müdahale yok, bir bütün ülkenin gücünün kullanılarak insanların kurtuluşu yok, kurtarılması süreci yok. Böyle olur mu? Yani devlet bu zaman ortaya çıkmayacaksa, bu zaman insanların canını korumayacaksa, varlığını korumayacaksa ne zaman ne işe yarayacak? Ama devlet öyle görüyoruz ki yani böyle durumlarda devreye girmiyor, böyle durumlarda gereğini yapmıyor. Ama bunun dışındaki bütün hakların, özgürlüklerin kullanıldığı her alanda, her anda derhal devrede. O yüzden halkımız bir kez daha bu tabloyu görsün. Böyle bir yıkım karşısında bile yani yıllar yılı tedbir almamış bütün o olanaklardan, şöyle söyleyeyim size, yani 450 milyar dolar dış borç var. Yani 128 milyar dolar tüketilmiş rezerv var. Buna benzer Türkiye'de bütün kamu iktisadı teşebbüsleri satılmış durumda. Belki 60 milyar dolar, 70 milyar dolar oradan elde edilen gelirler var. Yıllar yılı alınmış deprem vergileri var. Nereye gitti bunlar ya? Nereye gitti bunlar? 3 tane insanı eğitemediniz mi? 3 tane devletin müessesesini organize edemediniz mi? 3 tane bütün bu süreçlere müdahale edecek yapılanmaya gidemediniz mi?
Bunları yapamadınız. Bu paralar nereye gitti? Ve biz bunu ilk kez yaşamıyoruz ki. Biz ilk kez deprem görmedik ki. Biz daha önceki yani Gölcük depreminde büyük bir dram olarak yaşadık. O zaman vergi konulmadı mı? O zaman tedbir alacağız denilmedi mi? O zaman bütün deneyler yaşanmadı mı? Yani bu arama kurtarma çalışmalarının yapılması gerekmedi mi? Bunlardan hiç ders çıkarılmamış. Zaten şöyle bir şey. Yani binalar yıkılsın, o yıkılmış artık yani bir yığına dönüşmüş, bir tepeye dönüşmüş yerlerden insanları çıkaralım. Bir yapılaşma, bir imar, bir ülkenin barınma ihtiyacı böyle karşılanmaz. Konu böyle ele alınamaz. Yani yıkıldıktan sonra yıkılmış yerden insanları çıkaralım diye bir mantık, bir felsefe yoktur. Bu çok zor olan bir şey. Oturulur, bir ülke kendi medeniyetini değiştirir. Der ki yani benim ülkem eğer deprem kuşağındaysa ben binaları kesinlikle böyle yapacağım. Burada rüşvet ve yolsuzluğu kabul etmem. Buranın yasaları olacak. Buranın nizamnamesi olacak. Bunun dışında bir ev yapılamayacak. Bunun dışında bir barınma alanı söz konusu edilemeyecek. Tüm binalar kararlara, bu kurallara, bu yasalara bağlı yapamıyoruz. Bir yasa çıkmıştı. Çok uzak değil. Binaların en alt katında arabaların park edebileceği bir alan olacaktı. Mesela ne oldu o? Nerede uygulanabilir? Hangi vilayette uygulanabilir? Hangi muhitte uygulanabilir? Hepsi resmen yol yapılmış olarak bu tasarlanan düzen asla gerçekleştirilemedi. O binalar yine hiç bu durum dikkate alınmadan yüründü. Buna benzer bir şekilde tabii ben gözümün önüne getiriyorum. Acaba bu binaları kontrol etmesi gerekenler ne derecede kontrol ediyor? Bu binalar yapılıyorken ne derecede onların planlarına bakılıyor? O betonlar hazırlanırken o betonlar ne derecede kontrol ediliyor? Bunları bilemiyoruz. Bu ortalığa bırakılmış. Vatandaş evini alırken dikkat etsin. Vatandaş evini alırken nasıl dikkat edecek? Vatandaş evini alırken nasıl dikkat edecek? Yani bununla ilgili devletin maaşlı memuru var. Bununla ilgili devletin görevlisi var. Bununla ilgili devletin kurumu var. Bununla ilgili koskoca bir devlet var. Her şeye karışan bir devlet var. Buna niye karışmıyor da bu vatandaşa bırakıyor? Vatandaş olmuş bitmiş evin neresine müdahale ediyor? Bu tam teşekküllü olarak bütün bir yasalar bütünü olarak böyle oldu. En başından itibaren bu iş böyle ele alınmalı. Ve bu çok sıkı bir denetime tabi tutulmalı. Bu konuda ortaya çıkan sorunlarla ilgili olarak bir cezasızlık politikası izlenmemeli. Ama biz ülkemizde yani kömür çıkaran işçilerin başına bütün o ocak çöker, cezasızlık söz konusu.
Hiç daha deprem olmamışken binalar yıkılır, bir cezasızlık söz konusu olur, oranın müteahhitine hiçbir ceza verilmez. Daha önceki depremde gördük yani binalar yerle bir oldu, yine cezasızlık söz konusu oldu. Bu cezasızlık sisteminin de ortadan kalkması gerekir elbette. Buyurun.
Hakan Bey şunu sormak istiyorum. Şimdi dün Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesinde 3 aylık ohal ilan etti. Şimdi 3. günde kendisi deprem bölgesine gitti. İlk günden itibaren alanda deprem bölgesinde değildi. Siz de ifade ettiniz. Binlerce insan enkaz altında şu anda. Hani yaklaşık 57-58 saat oldu. İnsanları kurtarmak için yeterli seferberlik ilan edilmedi. Dün ilan edilen OHAL'in bu durumu kurtarması mümkün mü? Bir ohal ilan etmeye gerek var mıydı? Niye ilk günden itibaren seferberlik ilan edilip oradaki insanlar kurtarılmaya çalışılmadı?
Erdoğan ortaya çıkan bütün süreçlere yani bu benim önüme gelmiş bir fırsattır, siyasi bir fırsattır şeklinde bakıyor. O açıdan halkın hak arama, halkın siyasal mücadele verme kanalların hepsini kapatabilmek için, hepsini tıkayabilmek için bu olay üzerine de seferberlik ilan edeceğini, bu konuyla ilgili bütün birimleri harekete geçireceğine, bütün ülkeyi buna göre düzenleyeceğine yapa yapa yine ne yaptı? Yine olağanüstü hal ilan etti. Bunun yine sebebi siyasal, yine sebebi seçimler, yine sebebi halkın siyasal olarak haklarını arayabilir durumdan geri düşürülmesi. O açıdan bunu tabii ki akla mantığa sığar bir tarafı yok. Ama biz yani bu ülkedeki AKP, MHP iktidarının realitesini biliyoruz. Yapmaya çalıştıkları şey bu. İnsanlar canıyla uğraşırken hala orada söz hakkını nasıl kısmaya çalışırım? Onun siyasal haklarını nasıl kısmaya çalışırım? Onun söz hakkını nasıl kısmaya çalışırım? Yaptıkları, ettikleri şey bu. Daha önceki aşamaları da böyle yani önlerine gelmiş muhteşem bir fırsat, Allah'ın bir lütfu olarak gördüler. Bugün de bunu bir Allah'ın lütfu gibi görüyorlar muhtemelen. Ama az vakitleri kaldı. Olaylar düşündükleri gibi olmayacak. Halk bütün bunları görüyor. Buna göre cevabını verecek. Zaten düzeyde verdi ama bu cevapları vermeye devam edecek. O anlamıyla halk bu depremin bu koşullarından itibaren de sesini yükseltmeye başlayacak.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bu seçimlerde de bu derecede halkına sahip çıkmayan iktidarı kesin kes gönderecek.
Bir önemli nokta daha var. Şimdi yardımların AFAD üzerinden yapılması gerektiği gerekçe gösterilerek bölgeye giden tırlar, kamyonlar, sivil toplum örgütlerinin, Alevi kurumlarının, siyasi partilerin yardım kampanyaları engelleniyor. Tırlar durduruluyor yolda. Buna ilişkin ne söylersiniz? Hani AFAD bugüne kadar yeterli yardımı sağlayabilmiş olsaydı bu kadar insan enkaz altında kalmayacaktı. Niye bu desteği kabul etmiyorlar? Bu bir. İkincisi de şimdi Sayın Kılıçdaroğlu bir paylaşım yapmış. Kapanan Hatay Havalimanı'nı onarıyoruz. Gelsinler bizi tutuklasınlar diyor. Böyle bir şey için yani teşekkür etmeleri gerekirken nasıl bir baskı oluşturuyorlar ana muhalefetin bile üzerinde?
Yani bunu biliyorsunuz pandemi örneğinde de yaşattılar. Yani yardım toplanmak istenir, yardımı engellerler. Bir iş yapılmak istenir, onu engellerler. Çünkü halkın kendisi olarak kendisine yetebilmesini istemiyorlar. Halkın kendisi olarak örgütlenmesini istemiyorlar. Halkın kendisi için bir çaba sarf etmesini istemiyorlar. Varsa yoksa sözüm ona, onların anlattığı tarzda ceberut devlet anlayışı. Devlet her şeyi yapacak, devlet her şeyi bitirecek. Yapamadığı yerde örgütlü vatandaş da bunu yapabilir. Sade vatandaş da gereken katkıda bulunabilir ki daha önceki depremlerde bu katkıda bulunulduğunu gördük. Pandemi sürecinde toplumun nasıl dayanışma içerisinde olduğunu gördük. Yani bütün bunlar zaten modern toplumlarda devrede olmalıdır. Yani halk kendi içerisinde dayanışabilir, kendi örgütlediği kuruluşlarla depreme de müdahale eder, bazı pandemi süreçlerinde de etkili olabilir.
Hı hı.
Yani daha önceki depremde yani yine benzeri bir şekilde bazı kuruluşların insanları kurtarmak yönünde çabalar gösterdiğini biliyoruz. Bu konuda çok olumlu örnekler ortaya koydular. Başka ülkelerden yardım için, destek için başka kuruluşlar gelebilir. Ya bunların hepsini bir kenara koyup sözüm ona merkezi olarak devlet bazı şeyler yapacaktır. Yani buna da yani kimsenin bir itirazı yok. Devlet yapacaksa zaten en sonuna kadar yapsın, en üst düzeyde yapsın ama yapmıyor ki, yapamadı ki. Ama bu zaten tek boyutlu olarak gitmez. Yani devlet de yapar, halk örgütlü olarak da yapar, halk sade vatandaş olarak da dayanışma.
Hı.
Belli bir muhitteki insanlar yani kendi içlerinde yani bir dayanışma ağı kurarlar, o meseleyi çözmeye çalışırlar. Yani biz şimdi başka bir ilden geliyoruz, Adana'ya geldik, buradaki arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Aynı zamanda Antakya'ya gideceğiz, Hatay'a gideceğiz. Bunlar normal şeyler yani toplumun bu yönde birbiriyle dayanışması engellenemez. Veya devletin merkezi kurumlarının olması yanı sıra belediyelerin de yani bir hizmet görmesi ne açıdan olumsuz görülebilir ki? Ne açıdan olumsuz görülür? Devletin merkezi kurumları da bir çalışma yürütür. Ama yerellerde, belediyelerde bir çalışma.
Peki.
Yani bunun tabii engellenmesi için Tayyip Erdoğan, AKP, MHP yani iktidarının kendisini sürdürme çabasıdır diye söyleyebilirim.
Peki. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey, yayınımıza katılıp kıymetli görüşlerinizi paylaştınız. Alana gittiğinizde de mutlaka iletişime geçeceğiz sizinle. Oradan da aktarım yapmanızı bekliyoruz.
Geçelim. Geçelim. Şu anda yoldayız. Evet, geçelim.
Tamam. Yolunuz açık olsun, kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun. Size de iyi yayınlar. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Değerli Can TV izleyenleri, EHP Genel Başkanı Sayın Hakan Öztürk hattımızdaydı. Kendisine teşekkür ediyoruz.